Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. Eylül ayı 2016'nın en önemli zamanlarından birini işaret ediyor ve bu ay gerçekleşen iki tane tutulma oldukça stresli, biraz bilinç ve farkındalık gerektiren önemli bir zamanda olduğumuzu gösteriyor. 1 Eylül'de başlayan ve 22 Eylül tarihine kadar devam edecek olan Merkür Retrosu özellikle iş hayatınızda beklediğiniz haberleri, önemli gelişmeleri gündeme getirebilir. Süreç boyunca elektronik aletlerde arızalar, iş hayatınızda ve gündelik yaşamınızda karşılaşabileceğiniz gecikmeler, iletişim sorunları, yanlış alıcıya gönderilen mailler dikkatli ve bilinçli olmanızı gerektirecektir. Tabii bu süre zarfında uzun zamandır görüşmediğiniz insanlardan haber alma, yaşadığınız olaylarla ilgili farklı bir bakış geliştirme ve içinde bulunduğunuz durumu birazcık daha kendi içinizden gözlemleme ve yeni farkındalıklar kazanma ihtimaliniz çok yüksek olacaktır. Tabii ki retro boyunca önemli bir karar almamanız, önemli bir imza atmamanız önem kazanacak. 1 Eylül'de Başak Burcu'nda bir güneş tutulması gerçekleşiyor ve bu güneş tutulmasının etkilerini uzun yıllar boyunca hissetmeye devam edeceksiniz. Öncelikle iş hayatınıza yeni bir teklif alabilirsiniz ve özellikle iş arayan koç burçları bu dönem yeni iş teklifleri alabilirler. Ancak tutulma zamanı biraz böyle akıl karışıklıklarına açık olabileceğiniz için karar vermeden önce çok iyi düşünmeniz, mantıklı adımlar atmanız yararlı olacaktır. Tabii ki aynı zamanda tutulmayla birlikte size zarar veren veya yaşamınızı olumsuz etkileyen bir bağımlılığınızı, bir alışkanlığınızı bırakma kararı alabilirsiniz ki bu gibi kararlarınız da çok destekleyici olacak. Çünkü sağlığınıza çok dikkat etmeniz gereken bir zamandasınız ve tutulmayla birlikte sağlıklı beslenmek, düzenli yaşamak, hayatınızda ve gündelik yaşamınızda bir takım yenilikler yapmak çok daha destekleyici ve yardımcı olacaktır. Tabii ki bu tutulma biraz Satürn'ün etkilerini çok yoğun bir şekilde hissettirecek olduğu için aile ilişkilerinizde, geçmişle ilgili konularda, özellikle yabancılar, uluslararası işler, hukuki konularda ve yabancılarla olan işlerinizde bir takım gecikmeler, engeller gündeme gelebilir. Bunlara da dikkat etmeniz ve Eylül ayını bilinçli geçirmeniz yarar sağlayacaktır. Tabii ki bu tarihte başlayan girişimler, attığınız adımlar 16 Eylül'de gerçekleşen ay tutulması ile birlikte görünür olacak. Örneğin bir işe başladıysanız bu işin nasıl gideceğini ya da iş hayatınızda yaşayacağınız olaylarla ilgili 16 Eylül'de önemli açılımlar yaşayabilirsiniz. Tabii ki bu ay tutulması sizi birazcık kendi içinize dönme ihtiyacı hissettirecek ve ruhsal anlamda farkındalığınız çok daha yüksek olacak. Bilinçaltı çalışmaları yapmak, şifa çalışmaları almak, birazcık ruhsal danışmanlardan destek almak da kendinizi çok daha iyi hissetmenize yardım edecek. Çünkü bu ay tutulması biraz geçmişten bugüne gizli kalan yaralarınızı, bilinçaltındaki travmalarınızı açığa çıkarabilir ve bunları artık temizlemeniz, şifalandırmanız gerekecek.
Tabii ki trafikte, yolculuklarda çok dikkatli olmanız, agresyondan uzak durmanız da önem kazanacak. Çünkü tutulma zamanı Mars'ta maalesef aktif durumda ve birazcık sizin sinirinizi gerginleştirmeye açık olabilir. Şimdi artık biraz güzel haberlere geçelim. Çünkü ay genelinde gerçekten çok stresli gökyüzü konumları var ve 10 Eylül itibariyle artık Jüpiter Terazi burcuna giriş yapacak ve siz koçlar bir yıl boyunca ilişkilerden, evliliklerden, ortaklıklardan yana çok şanslı bir döneme başlayacaksınız. İlişkisi olmayan kişilere güzel bir müjde verebilir. Çünkü artık bu tarihten itibaren ilişki kurma ihtimaliniz çok daha yüksek olacak ve hayatınıza giren insanlar çok saygın, seçkin, uzun zamandır hayalini kurduğunuz, tanışmak istediğiniz insanlar olacak. Evlilik ihtimali de bu tarihten itibaren artık daha yüksek olacaktır. 28 Eylül'de Mars Oğlak Burcu'na giriş yapıyor ve ayın son günlerinde Terazi Burcu'nda güzel bir yeni ay gerçekleşiyor. Ayın ilk günleri ve ilk yarısı gerçekten zorlu ve stresli durumları beraberinde getirecek gibi görünüyor. Ancak 30 Eylül tarihinde Terazi Burcu'nda gerçekleşen yeni ay ile birlikte çok güzel insanlar tanıyabilir, yeni bir ilişkiye başlayabilir. Ay boyunca yaptığınız, düşündüğünüz gözlemleri, aldığınız kararları hayata geçirmek için çok daha güçlü bir istek duyabilirsiniz. Zaten az önce de belirttiğim gibi 22 Eylül'den önce önemli bir karar almamanız, önemli bir anlaşma yapmamanız çok daha yararlı olacaktır. Gündelik yaşamınızda olacak gelişmeler ve yenilikler dilediğiniz huzuru getirsin dilerim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, görüşmek üzere.